Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın on altıncı haftasında Borussia Dortmund Wolfsburg'u ağırlayacak. Ee, Dortmund şu an ligde üçüncü sırada bulunuyor ve yani Bayern Münih'in on bir puan gerisindeler. Ee, yani geçen sezonun şampiyonu gerçekten bu sezon ligde özellikle ligde hani, e, bekleneni veremedi. Ee, hani geçen hafta mesela Bayern Münih'in yenilmemesine rağmen hani biraz daha alt sıralarda takımları da puan kayıpları yaşadı. Ee, Düsseldorf'a kendi sahasında kaybetti. Ee, yani kendi sahasında e, mağlubiyeti de var. E, Dortmund'un Schalke'ye kaybetti. Yani bir, e, bir türlü e, seri galibiyetler yakalamıyor Dortmund. Yani geçen sene on altı on yedi maç hiç kaybetmeden e, maçlar çıkarmıştı ama e, bu sezon o istikrar bulunmuyor Dortmund'da. E, rakibi Wolfsburg lige kötü başladılar bildiğiniz gibi. Ondan sonra da e, antrenör değişikliğinden sonra biraz toparlandılar. Ama onlar da bir türlü alt sıralardan kurtulamadı. Şu an on beşinci sırada on altı puanları var. Ee, hani onlar biraz daha üst sıralara yükselmek istiyorlar. Hani, e, o kadroları da bence güzel bir kadroları var. E, Wolfsburg takımının. E, ben hani Wolfsburg'un biraz daha iyi olacağını düşünüyorum ama bu haftada gerçekten işleri çok zor. E, Dortmund e, hani bu puan farkının hepten açılmasına izin vermeyecektir. E, yoksa zaten ikinci lig de tehlikeye giriyor e, Dortmund'un bu haliyle. O yüzden de ben Dortmund'un e, bu maçtan galip geleceğini düşünüyorum. E, handikaplı da bir galibiyet bekliyorum Dortmund'dan. Sizlere dönerim. Dortmund galibiyet, Dortmund'un handikaplı galibiyeti.